Tanıdığım biri başkasının kimliğiyle yaşıyor ve onun maaşını alıyor. Adam ölmüş, helal mıdır, haram mıdır? Bir de o adamın evinde yemek yemek helal mıdır, haram haram mıdır?
Bu adamın e, kazandığı her şey haram. Aldatmaya giriyor. E, dolayısıyla onu da biliyoruz. Bildiğimiz için biz o adamın evinde yemek yemeyiz. O adamla alakayı, mesafeyi kesmek lazım. E, çünkü tehlikeli bir insan. Başkasının kimliğiyle yaşıyor. Bu nasıl bir hayat? Sürekli yalan söylüyor. Her attığı adım yalan. Yani bu insan kendisi de normal bir hayat zaten süremez. Psikolojisi bozulur. Efendim bakışı değişir. Bir insan haramdan beslendiği zaman da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisine dikkat etmesi lazım. Bir adam peygamberin gördüğü bir yerde üstü başı tozlanmış. Perişan bir vaziyette. Ellerini açmış. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, o kadar içtenlikle dua ediyor ki Allah Resulü adamın kazancını biliyor. Yaşantısını biliyor. Diyor ki ona ve mat'amuhu haram ve meşrebuhu haram ve melbesuhu haram ve guzziye bil haram fe enna yustecabu lizalik. Bu adamın yediği, giydiği, içtiği, gıdası her şey haram. Bu dua kabul olur mu? Bir insan haramdan yediği lokmadan dolayı kırk gün duası kabul olmaz. Yine hadis-i şerif var. Onun için bu insandan uzak durmak lazım. Çok tehlikeli. Allah korusun. Dünyasını da mahvediyor, ahiretini de mahvediyor. Niye? Aldatıyor. Herkesi aldatıyor. Allah ıslah etsin. Telefonumuz varmış. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar. Selamünaleyküm.
Hayırlı sahurlar.
Size de efendim Manisa'ya selamlar.
Teşekkür ederim.
Şehzadeler diyarı.
Evet hocam, nasılsınız?
Allah razı olsun. Manisa deyince İbrahim Çelik hocam vardı. Benim velim oldu Sakarya'da.
Evet hocam.
Onun da oğlu belediye başkanı. Sanıyorum Şehzadeler'de miydi acaba? Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde. Hepsine selam olsun. Buyur kardeşim.
Hayırlı sahurlar hocam. Hocam çok uğraştık bağlanmak için, Allah razı olsun bağlandık.
Sağ olun.
Ee, hocam benim size üç sorum var ama müsaitseniz kısa kısa.
Buyurun. Kısa kısa olsun.
Hocam annem kalp hastasıydı benim. Ee, ameliyat olması için çok ısrar etti.
Hı hı.
Ameliyat da oldu. Bu sefer yoğun bakımdan çıkamadı, vefat etti. Ben çok, şu an çok hani e, vebali günahı bana var mıdır?
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sürekli şey çekiyorum, vicdan azabı çekiyorum.
Hı.
Şimdi e, siz ısrar ettiniz ameliyat ol diye.
Hani sürekli evet. Ha?
E, burada şu anda mesela biz diyoruz ki aşı ol.
Evet.
Tehlike, başka bir çare yok. Aşıdan başka koronaya bir tedbirimiz işte mesafe, maske, temizlik ama bu da yetmiyor bazen.
Evet.
Aşı da bir tedbir olarak azalttığını görüyoruz. Şimdi bir insana aşı ol diye ısrar etsen ve ol, olduktan sonra o vefat etse sorumlu olur musun?
Evet.
Seninki biraz buna benziyor. Dolayısıyla senin yaptığın yanlış değil. Doğruyu söyledin, tedavi olacaktı ama e, bu takdir tedbiri bazen bozuyor. İhtimal hesapları da var. Yani yüzde bir de böyle şeyler olabiliyor. Bundan bundan dolayı he, bundan dolayı kendini sorumlu tutma.
Uyuyamıyorum hocam. Beş aydan beri acı çekiyorum.
Rabbim meke re,
Helalleştim hocam. Kendim sağ, sağlıktan emekliyim ben.
tamam.
Helalleştim zaten. Dedim ameliyat girmeden önce hakkını helal et dedi. Ondan sonra, ondan hocam ben çok acı çektim.
Mekanı cennet olsun. Sabırlar diliyorum.
Beş aydan beri hiç uyumuyorum yani. Sürekli vicdan azabı çekiyorum.
Ana ana acısı tabii çok ağırdır insan. Hani bir, bir kardeşimiz, evet bir kardeşimiz öyle dedi.
Hocam babamı da kaybettim. Çünkü ikisini kaybettim.
O da vefat etti ya. Ee, anne annen yoksa kimsen yok diyor ya.
Evet hocam. Çok zor.
Çok yapayalnız kalıyorsun.
Aynen hocam. Yapayalnız kaldım. Yapayalnız kaldım hocam.
Baba da bir sütun gibi yaslanıyorsun, o kale gibi.
Hocam babam da evet.
Onlar da önemli.
Evet, vefat etti.
Allah yokluklarını göstermesin, varken kıymetini bilmeyi nasip eylesin.
Ha, her, her gece Yasin okuyayım göndereyim hocam da.
İnşallah.
Ondan çok vicdan azabı çektim. İk, ikinci sorum, sorum da hocam. Kayınpederim bana evlenirken ev alacağım diye söz verdi.
Hı.
Ee, şimdi söylediğim zaman o, o zaman da dedi geldi geçti dedi. Ben de konuşmuyorum. Günah mı hocam?
Yani daha evlenmeden mi ev, sana ev alacağım dedi.
İşte isteme geldiklerini kendisi söz verdiydi.
Hala almadı.
Ondan ha, evet hocam biliyorum.
Ee, peki mehrini aldın mı?
Eşimden yerimi aldım ama kayınpederim bana söz verdi. Ben ikinci evlilik yaptım hocam. Ee, söz verdi. Ondan sonra şimdi e, oğlundan da mal kaçırdı. Bütün malları torunlar üstüne yaptı.
İmkanı var yani.
Ben tabii tabii torunları verdi bütün evlerini hepsini. Bana gelince o, o zaman yani ben ha, konuşmuyorum bu sefer.
Yanlış, yanlış yapmış. Yanlış yapmış. Almalıydı. Sözünde durmalıydı. E, eşin, eşin kırılıyorsa senin konuşmamana e, yapma.
Evet.
Ama eşin de babasıyla böyle bunlardan biliyorsa ahlakın huyunu ve mesafeliyse sen mesafeli davranabilirsin. E,
Evet hocam. Ya, eşim gönderirsen gidebilirsin. Ben kendim şey, şey yapayım yani.
tamam.
Mesafeli davranıyorum hocam.
Keşke insanlar sözün, sözünde dursa.
Üçüncü sorum hocam.
Sözünde durmak Müslüman, mümin alametidir.
Evet hocam. Evet hocam. Hocam üçüncü sorum da şöyle. Benim on altı yaşında kız yeğenim var. Ee, yanlış kitle ameliyatından doktor ihmali sonucu e, bizi bir, bir yıl ihmal etti ve ihmal sonucu şu an on altı yaşında kızımız dördüncü evrede bütün hastalık vücudunu sardı.
Kızımız bu hastalığı bilmiyor.
Geçmiş olsun.
Ondan işte hocam, hocam yani on altı yaşında gencecik kızımız elimizden kayıyor. Geçenlerde gittim işte sürekli gidiyorum yani ben ilgileniyorum her şeysinden. Ee, yani başındaki falan şey olduğunda duvarda rüya olunca. Ee, şey dedi, kendisi dedi ki hala dedi ben dedi sürekli rüyamda dedi bir amca görüyorum dedi. Gelip gelip dedi bana dedi başımı sığazlıyor dedi ben iyileşim diyor. Ben dedim kızım kim bu dedim ben de. Bilmiyorum bir hocam istiyor. Allah'ım yarabbim. Ondan sonra şimdi ben kendim okuduğum için sürekli e, resimleri gösteriyordum. Hani e, Ömer Cöngeloğlu'nu gösterdim. Allah bu değil diyor. Ondan sonra size gösterdim. Aa hala diyor beni bu amca diyor başımı sıvazladığı zaman ben iyileşirim hep diyor hocam. Sürekli rüyasında sizi görüyormuş hocam. Elini sıvazlıyormuşuz başını. Aa su, su, su geçiveriyormuş hocam. Bu neyin nesi bilmiyorum.
İsmi ne? İs, ismi neydi kızı?
Bu beni etkiledi.
Kızımızın ismi neydi?
Hocam kendi aslında bilmiyorum, adını vermesem de Kadir Gecesi günü siz onun için dua eder misiniz hocam?
Tamam. İs, dua da ederim. Ee, arkadaşlarla e, görüşün. Ben ona telefonda da konuşabiliyorsa moral vereyim inşallah. Dua edelim. Olur mu?
İnşallah. Çünkü kendi hastalığını bilmediği için bütün işi yapıyor. Ama rüyasında hep hani diyor, Allah diyor ben rüyamda diyor hep bu hocayı görüyorum diyor. Geliyor benim saçımı sıvazlıyor diyor. Ben bir ağrım sızım geçiyor diyor. Bana bir Kur'an okuyan kalem gönderiyor diyor. Ben ondan bir Kur'an okumayı da öğrendim diyor. Ben de şaşırdım. Hiç yani okuma yazma zor tabii. Dördüncü yıl olduğunda sıkıntı oluyor. Unutuyor her şeyi. Bir gece kalkmış şöyle annesi dedi bana. Ya dedi abla dedi bir kalktım dedi. Bana hoca Elhan Eşref diye okuttum dedi. Ben dedi okuyorum bak dedi. Bir anda bize okuyunca ben dahi şaşırdım hocam.
O sevgisinden kaynaklanır. Rabbim şifa versin, size bağışlasın.
İnşallah hocam, inşallah. Kadir Gecesi günü dua edin hocam Rabbim inşallah.
Ee, Allah inşallah. İnşallah siz de
Doktor, doktoru sürekli şey yapıyoruz hocam. Hani mesela hakkımızı helal etmiyoruz. Bu günah mı hocam? Çünkü ihmal sonucu olan bir şey.
yüzde yetmiş dedin değil mi? Ee, belli bu. Netleşmiş bir şey.
Evet hocam yüzde yüz hani şey bizi ihmal sonucu hocam.
Ha, yüzde.
Doktor sürekli bizi şey yaptı. Hatta şu an doktorluğundan da men ettiler.
Tamam.
Ee, sürekli doktor şey yaptı, yani şey yaptı. Biz sürekli artık hakkımızı helal etmiyoruz diyoruz. Bir de biz günah mı giriyoruz diyor. Hani tabii Allah mesela hastalık verir, hastalık verir.
Hayır. Hayır. Doğru.
Ee, Allah'tan geliyor dersin ama bu kuldan geldi.
Doğru. Evet. Burada bir ihmal ve suç varsa tabii o hakkınız var. Onu kullanabilirsiniz. Kimse sizi kınayamaz. Rabbim ancak tabii giden canı kimse geri getiremiyor.
Hocam.
Size bağışlasın. İnşallah kardeşimiz kurtarır. İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ben tek grup dergah bir de bir de aleykümselam hocam.
Selam. Selam söyleyin. Ben benden selam söyleyin. Allah acil güzellikler versin.
Grup dergahı da grup dergahı da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sevdi bir Medine'ye Medine'ye varamadım ilahisi var.
Sağ ol.
Söyleyebilirler mi yeğenim için? Medine'ye gitmek de çok istiyor ya. İşte Kabe'ye gitmek çok istiyor.
Tamam.
E, götüremiyoruz yani.
Bugün bugün mü?
O yüzden işte Ya ne zaman isterseniz hocam. Şimdi tabii şey yapmayayım, ben ısrar etmeyeyim.
Tamam. Bugün, bugün olabilirse bugün, ben de seviyorum. Annem de çok sever o ilahi. Ee, yoksa yar, yarın bakın inşallah yarın da olabilir.
Evet hocam, biz de çok seviyorum yani.
Allah'a emanet olun.
Bir de Allah razı olsun hocam.
Sağlık, afiyet, şifalar diliyorum kardeşim.
İnşallah ne olur.
Amin, amin. Rabbim kurtarsın. Ne hastalar var. Ya Rabbi acil şifa ver. Hastane köşelerinde inleyen kardeşlerimiz var. Şu anda yoğun bakımda olanlar var. Entübe olanlar var. Şifa bekliyorlar. El açmışlar. Niyaz ediyorlar. Ailesi, akrabaları başında. Nice imtihanlar var. Aman Allah'ım. Ya Rabbi yardım et şu Ramazan hürmetine. Gece, Kadir gecesindeyiz belki de. Dualarımız kabul olsun inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler.
Aleykümselam hocam. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Size de efendim. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.